Gökçeova Göleti üzerindeki Orman İşletme Genel Müdürlüğü'nün yaptırmış olduğu seyir terasındayız. Görüntü şöyle arkadaşlar. Bir bakın. Yazın buraya geliyoruz. Burada kahvaltı yapıyoruz. Şöyle bir manzarası var. Alabildiğine çam ağacı. Uç kısımda tam şurada Köyceğiz Gölü var. Aşağıda Ağla ya da Yayla Köyü. İkisi de aynı. Manzaramız bu. Gelin buraya atın sandalyenizi, oturun. Kahvenizi yapın için. Çeşmemiz var. Şurada az da aksa. Çöplere yapacak bir şey yok. Topluyoruz yine aynı. Bakın çeşmemiz var. Şu ileride bir de lavabomuz var. Burayı da faal hale getirmiştik. Fakat daha sonra da buranın kapısını çaldılar. Hortum bağlamıştık. Hortumunu aldılar. Bir türlü adam edemedik. Böyle bir durumu var. Evet. Terasımız şöyle ama. Çok güzel. Arkadaşlar merhabalar. Şu an Köyceğiz Ağla Yaylası'na yakın, hatta onun üzerindeki Gökçeova Göleti'ndeyiz. Şöyle bir manzaramız var. Kasım ayında suyun çekilmiş hali bu. Başlıyoruz keşfetmeye. Bakın sular çekildiği için göl nerede? Buralar tamamen suydu. Şöyle. Görüntüsünü, güzelliğini kaybetmiş. Kış aylarında maalesef böyle. Çakıl da bizimle.
Suyun altındaydı bu.
Yol mu işte?
Evet, suların çekilmesiyle antik bir kent açığa çıkmış diyemeyeceğim. Çünkü burada bir şey varmış. Yine bir işletmenin parçası. Ama ne? Hatta merdivenleri bile burada duruyor.
Aşamasında yarım kalmış.
Evet. Evet arkadaşlar, hava soğuk. Kapşonu kapattım. Şimdi Orman İşletme Genel Müdürlüğü'ne ait olan fakat şu an için çalıştırılmayan işletmenin önündeyiz. İşletmenin görüntüsü şöyle. Bakın. Yukarıdan aşağıya size göstereyim. Burayı zamanında hani buraya gelenler için göle balık attıklarını ve daha sonra gelenler işte balık tutsun vesaire şeklinde bir aktivite yapmayı planlamışlar. Fakat o iş tutmamış. Şöyle içinde göstereyim size. İçinde neler var. Bakın şöyle şömineleri var. 1, 2, 3 tane. Şunlar sanırım kalmak için yerler. Bakalım. Evet. Her odaya ait böyle şömineler var. Çakıl da bu arada güvenliğimizi sağlıyor. Değil mi Çakıl? Sen bizim güvenliğimizi mi sağlıyorsun oğlum? Ha? Evet, güvenliğimizi sağlıyor Çakıl. <laughs> Nazarlık var. Bakın nazarlığı da gördüm. Nazarlığımız. Tabi nazarlık pek işe yaramamış. Buraya nazar değmiş. <laughs> Şimdi yukarıda şöyle kalmak için odalar var. Bakın göstereyim. Merdiven varsa çıkarız. Hoş merdiven vardı ama merdiven herhalde kırıp yakmışlar. Şurada bir merdiven vardı. Evet. Şöyle kalmak için odalar var. Yani sanırım alt katın aynısı üstte de vardı. Şurası da ortak mutfaktı. Kaç oda var? 1, 2, 3 tane görünüyor şu an.
3 yukarıda var, 2 burada var. 4, 5.
3, 3, 2, 5 tane. İyi, fena sayılmaz. Manzarası da şöyleymiş bakın. Gayet güzel. Tabi su yok. Su olmayınca da pek tadı yok buraların. Çimenler sararmış. Dalga kıran bile kırılmış yani. Orası nasıl dağılmış?
Değil mi Çakıl Efendi? Devam ediyoruz. Burası mutfak. Evet. Bir yer daha var hemen yanında. Ona bakalım. Bu nedir? Ha. Yine burada bir ateş yakılmış.
İyi burayı.
Kuru kafa var. Gelmeyin, keserim sizler gibi. Buraya da herhalde kamp atsınlar diye yapılmış. Aa, dışarıda bir köpek var. Çakıl sen misin o? Pardon. <laughs> Böyle bir mekan var.
Yani
Şurayı şöyle dışarıdan bir daha çekelim. Pek bir şey kalmamış.
ben de açıklar burada.
Evet. Bunları kar eğmiş sanırım. Değil mi?
Evet.
ESS kar eğer vurur. Çünkü acayip buraya kar yağıyor.
Alttaki ağaçlar çürüyünce karaymış.
Evet. Burası da Michelangelo'nun bir tablosu gibi. <laughs> Sanatçı burada <laughs> ne anlatmak istemiş?
Yani
<laughs> Ezilmiş. Şurası açılmış, kırılmış. Her zamanki gibi sahipsiz bırakılan yerlerin sonu bu.
millet çadırını kurmuş.
Evet. Karşıda bir abimiz çadır kurmuş. Belediye son zamanlarda şu karşıya tuvaletler yaptı. Çöp konteynerleri bıraktı. O iyi oldu diyebiliriz. Değil mi Çakıl? Haydi dönelim.
Burası böyle.
Ha, şu aşağıdan göstereyim manzarayı. Yeah. Evet. Şöyle. Burayı kar yağdığında hayal edin. Müthiş bir manzarası var. Evet ama ilk defa suyu bu şekilde gördüm. Kışın da buraya gelmiştim ama hiç bu şekilde görmemiştim. Peki buraya nasıl geliyoruz? Ondan da bahsedelim. Buraya gelmek arkadaşlar ilk önce biz tabi Ortaca'da ikamet ediyoruz. Ortaca'dan Köyceğiz'e doğru yol alıyorsunuz. Köyceğiz'i geçer geçmez sağ tarafa Yayla ya da Ağla köyüne doğru tırmanmaya başlıyorsunuz. Yaklaşık kaç kilometre çeker burası?
15 falan.
15 ya da 20 kilometre sürekli tırmanıyorsunuz. Sağda solda çeşmeler var. Oralarda mola verebilir, su içebilirsiniz. Gayet güzel suları var. Ve tırmanmayı bitip tepeyi açtıktan sonra da bu göleti görüyorsunuz. Göletin ilerisinde bir de Topuklu Yaylası var. Orası da müthiş. Burası bakımsız ama orası gayet iyi. Bakımlı bir yer. Orayı da inşallah bir seferinde sizlere gösteririz.
Evet, durum bu. Şimdi biz gidelim bir ateş yakalım. Isınalım.
Yoksa donacağız burada.
<laughs> Yoksa donacağız. Çakıl gel. Hadi oğlum, güvenliğimizi sağla bizim. Gel. Ah Çakıl'ıma. Evet. Bu arada yukarıda lavabosu da var. Hemen 2 dakikada çıkalım, orayı gösterelim size. Hadi Çakıl. Hadi oğlum önden git, göster bize. Hadi oğlum. Lavaboyu da gösterelim. Aktif değil. Fakat yine de ihtiyacınızı görebilirsiniz. Fakat yanınıza bir bidon su almanız gerekir.
Var mı acaba tepki?
Bakalım.
Yoksa bir tortu.
Yeniden faaliyete geçirilebilir mi? Elbette. Fakat yapmak lazım.
Yapı sağlam, taştan örülmüş. Hiçbir şey olmaz.
Çakıl, çişe mi gidiyorsun oğlum? Hadi yap çişini. Evet. Girmeyin der gibi. <laughs> Girmeyin der gibi.
Aa,
En iyisi bir ağacın altına gidin. O daha iyi. Mikrop kaparsınız. Ama şu güzelliğe bakın. Çok iyi değil mi? Müthiş. Evet, burada bir mısırcı abimiz vardı. Onun yerinde hemen ateş yaktık.
güzel yanıyor.
Şöyle mekan da var. Kuru odun da bulduk. Oo. Tabii dikkatli yakıyoruz.
Yani burada daha önce yandı.
Pürçükleri bu kadar alev yükseltiyor.
Geçer o sahneyi.
Gideyim ben biraz daha odun getireyim.
Aa, işte.
Çakıl hadi odun toplayalım. Evet, evet, evet. Şuradan kurumuş odunları alalım. Çevreye de zarar vermiyoruz. Kurumuş odunları topluyoruz. Hatta odun bile değil, dal bunlar. Dayının mekanı şöyle. Yazın geliyor buraya. Yazın çay, mısır, gözleme eşiyle birlikte. Tabii kış gelince bırakmış.
Ama bulamıyorum.
At öyle. Yavaştan şey yaparız. Süreriz. <laughs> Bir de kameraya atıyormuşum. <laughs>
<laughs> O zaman işte.
<laughs> Ey Allah'ım. Biraz kalın odun toplayayım. Bakayım nerede bulurum. Hadi arayalım. Dayı buraya musluğu sökmüş götürmüş tabi de. Sabunu bırakmış, Allah razı olsun. Sabun var. Bu sabunu alalım. Görünecek bir yere koyalım. Şunda su varsa el yıkarız. Bakayım. Ha, içi boş. Yine de el yıkarız. Bir tur daha atayım ben. Ha, şu ileride tuvalet var Uğur. <laughs> Gel gel. Bir baksana şuna. Böyle manzaralı lavabo gördün mü sen? <laughs> Evet, manzaralı WC. Daha iyisi varsa bulun getirin. <laughs> Aa dayı helal olsun sana. <laughs> Dayı helal olsun. Çakıl. Çakıl, tuvaleti gördün mü? Ha? Evet arkadaşlar. Yemeğimizi yapıyor Uğur Bey. Sac yapıyoruz. Yalnız ben biraz daha odun toplamam gerekecek galiba. Öyle mi Uğur Bey?
Yo yo yeter.
Yeter mi odun?
Yavaş pişsin.
Peki. Biber domates de eklenecek. Sonra o iş tamam.
Aynen, biraz suyunu çekmesi lazım.
Evet. Ya bizden başka kimse kalmadı. Sadece ileride bir kamp yapan bir abi vardı. Yeşil çadırlı olan. Başka kimse yok. Bakın. Yazın dolup taşan yer şimdi ıssız. Evet. Yemeğimizi yedik gençler. Şimdi sıra çayda.
Evet, ateşin
Fakat hava soğudu. Ağzımızdan artık duman çıkıyor. Şöyle bir ateşimiz var.
ateşi harlamazsak biraz sonra donarız burada.
Evet. Çaydanlığımız minnak ama bize yeter.
Biraz mı ya? Ne istiyor?
<laughs> Çakıl. Ne buldun oğlum? Ne buldun Çakıl? Ha? Kemik mi? Ne kemiği? Evet, biraz manzara izleteyim size. Evet, ağacın köküne bakar mısınız? Sessiz, kimse yok. Sakin. Evet, Gökçeova. Kısmet olursa bir günde bahar zamanı geliriz. O zaman farkı görürsünüz. Göremeyeceğiniz tek fark şu olur. Etraftaki çöpler. Her zaman çöp olur. Evet gençler, ateşi ben yaktım. Yemeği de ben yaptım. <laughs> Uğur Bey böyle yatıyor burada, görüyorsunuz.
Aa, rahatım güzel şu an.
Hepsini ben yaptım. Ellerime sağlık.
Ya oğlum var ya. Hiçbir şey demiyorum sana.
<laughs> Yorumlara yazın. Ateşi kim yaktı, yemeği kim yaptı?
Hmm.
<laughs>
Sen orada drone uçururken ben yemek yapıyordum.
Evet dostlar. Bir sonraki videoda bir başka yerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Ciao.